İnternette bir sürü video sizin de karşınıza çıkıyordur. İşte arınma terapileri, yok titreyerek onu yapma, ağlama terapisi alıyorlar, insanları <laughs> götürüyorlar. Şimdi şöyle yap, şimdi böyle yap falan. Neyse en son bir tane bayan gündemde insanları toplamış ağlama terapisiyle işte sorunlarından arındırıyor falan ama çok enteresan, Göbekli Tepe'ye götürmüş Urfa'ya. Ki Göbekli Tepe'nin, Tepe'nin tarihi önemi çok büyük ve oradaki insanlara anlatıyor. Diyor ki Göbekli Tepe uzaylıların uzay üssü diye. Şimdi her şeyden önce ben yazdım, Kültür Bakanlığı böyle tarihi yerlerde herkes kafasına göre bir şey yapsın, oraya bazı tanımlamalar, tanımlamalar yapsın. Buna bir müdahale etmesi lazım. Ama beni tanıyorsunuz, ben yıllardır ne diyorum? Bakın gidiyorsunuz dinle alakalı bir dua veya kandil yok diye hocalar tartışıyor. Veya dinle alakalı bir şey söylediğiniz zaman hurafe diyorlar. Ama özellikle son on beş yirmi yılda, yirmi yıl önce başlayan bu, ben yoganın kendisine bir şey demiyorum ama yoga kullanılarak e, başlayan işte Nirvana'ya çıkıyorsun, Himalayalarla, Himalaya tuzları bile biliyorsunuz farklı şekilde kullanılıyor falan. Böyle başlayan bir akımla insanlar hangi dinden olursa olsun inançtan uzaklaşıp işte para terapisi, sevgi terapisi, aşk terapisi, bir tane kadın hepten <laughs> kafayı yemiş. Kredi kartım ödensin. Yayınlayamıyorum buradan. Telif atıyor, öyle saçma şeylere telif atabiliyorlar. İşte kredi kartım ödensin diyorsunuz. Hadi gelsin. Değişik değişik tipler, değişik değişik şeyler yapıp sosyal medyada paylaşıyorlar. Onu bırakın. Mesela bu Göbekli Tepe'deki e, işte o uzaylıların üstü denen, işte ağlayarak geliyorlar böyle dun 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 müzikler, bir şeyler yapıyorlar. Arınma terapileri, şunlar bunlar. Bir de altmış dokuz bin lira kişi başı iddia söylenen o haberlerde okudum. Ama bu paralar veriliyor. Yani benim bir, birkaç arkadaşım da böyle bir kampa gitti. Yani kırk elli bin liralardan yol parası falan da hariç bahsediliyor. Ha tabii insanların tercihi. Ondan sonra biliyorsunuz manken Çağla Şikel işte bir odaya girmişti, kapanmıştı inziva. Oysa ki mesela bunlar bizim dervişler değil mi? Ee, kendilerini işte Cenab-ı Allah'a böyle işte bir takva için girerlerdi falan. Aslında çoğu da bunu dinden esinleniyorlar. Dini ritüellerden esinleniyorlar ama bunların hiçbirine hurafe demiyor birileri. Bak hiç kimse çıkıp bu hurafedir demiyor. Herkes, bu herkes yani eleştiren, İslam dinini eleştiren veya başka bir şeyi eleştiren, yani İslam dinini sürekli irdeleyenler başka dinlerle de uğraşmıyorlar. Bak böyle saçmalıklara da bana göre saçmalık. Bu da benim düşüncem. Yani yok titreyerek arın. Çok özür dilerim. E, orgazm terapileri var ya. Hipnoz mu yapıyorlar, ne yapıyorlar? Çok özür diliyorum buradan. O görüntüleri Google'da bulabilirsiniz. Yani orgazm terapisi yapıyorlar. Ve her şeyi böyle bir şekle sokuyorlar. Ama bu yirmi yıl önce bu akımlar insanları inançtan uzaklaştırıp ee, işte böyle maddesel böyle böyle ritüellerle, saçma sapan şeylerle insanları inançtan, duadan uzaklaştılar, uzaklaştırdılar. Oysa ki en kesintisiz hat duadır biliyorsunuz. Duanın önemi her dinde var, inanışta var. Ama özellikle Müslüman toplumlara resmen bak inanç katli yaptılar. Bak çok ciddiyim ya. Biraz iddialı bir kelime demeyin bana. Yani mesela kadın Müslüman gidip işte namaz kılıp dua etmek yerine veya bir camiye gidip bir ibadethaneye gitmek yerine, bak Hristiyanlar kiliseye gidip mum yakıyorlar. Bir dilekleri olduğu zaman abi bizim Müslümanlar falcılara malcılara gidiyorlar. Onlar da mesela bu astrologların birçoğu falcılık yapıyor resmen. Gidiyorlar ama bir Müslüman olarak insanlar kalkayım da işte bir abdest alayım, bir namaz kılayım. Hadi namazı geçtim, dua edeyim, camiye gideyim. Ama gidip tamam mı dilek şeylerine diyorum. Mesela Oruç Baba var biliyorsunuz Fındıkzade'de. Oraya gidiyorlar abi deli gibi Ramazan'da. Ya Ramazan'dan önce git. Zuhurat Baba'ya gidip dilek diliyorlar. Okey, güzel. Bak bunlar bile bir pozitif bir şey ama yani insanları bu tip ritüellerle, yok o terapisi, bu terapisi, işte en son orgazm terapisi falan filan bunlarla, yok şunlarla bunlarla inançtan ve Allah'la <laughs> irtibata geçmekten, yani bakın dua nedir? Cenab-ı Allah'la o an irtibata geçiyor. Yani bu irtibata geçmeyi de şöyle anlamayın. Hayır, Cenab-ı Allah'la sen bir şey, sana randevu veriyor zaten Cenab-ı Allah. Günde beş vakit bir kere namaz randevusu veriyor. Gel diyor bana secdeye diyor. Benimle diyor namazda secdede irtibat halindesin. Ondan sonra diyor ki istediğin zaman her yerde bana dua et, benimle irtibata geç. Diyorum ya en kesintisiz hat duadır. Ya Cenab-ı Allah'tan istemiyorlar. Böyle e, hatta e, <laughs> kadın, bizim Esrail'in çok güzel yazmış. Folklor <laughs> çocuğu falan diye değişik de kıyafetler, entel giyiyorlar. Hatta ben geçen sene bir video paylaşmıştım. Bu işte Bismillahirrahmanirrahim'i oynayarak Bismillahirrahmanirrahim. Fakat şey yani ellerinde böyle defler, dekolte kıyafetler dönüyorlar falan. Bunu da size buradan anlatmıştım. Dikkat çekmeye çalışmıştım. Yani ben insanları gerçekten aileler çocuklarını bu kadar Hani Müslüman doğup dinden uzak, dini ibadetleri öğretmeden yetiştiriyorlar. Bak bizim zamanımızda, bizim çocukluğumuzda ya da bizim annelerimiz, yani kadın ibadet yapar yapmaz ama dinini biliyordu ya. Bak Hristiyanlar ibadet yapar yapmaz dinlerini biliyorlar, emin olun. Fakat Müslüman toplumlara böyle bir inanç katli gerçekleştiler. Bak yani bu resmen böyle, sen kendi dininle di, Müslümanım de. Bir laf söylediğin zaman da o senden benden Müslümanlar ha, söyleyeyim sana, hayatta laf söyletmiyorlar. Bu diyorlar veya bu tip şeylere hurafe demiyorlar. Dinle alakalı bir şey oluyor. Aa öyle, aa böyle. Yok Peygamber Efendimizin hayatınla alakalı eleştirilerde zaten bu ülkede ben Müslüman olup başka dinleri eleştiren, bırak Hinduları, başka inanışları eleştiren, Hinduların inekleri kutsal görmesini eleştireni görmedim. İneklerin idrarıyla kafalarını yıkıyorlar, görmedim. İnekler sokaklarda pisliyor, neredeyse tapacaklar, görmedim. Veya kutucuklara bir şeyler yapıyorlar. Ona, o inanışları görmedim. Ama bizim Müslüman toplumları, Müslüman olup kalkıp şifayı veya huzuru böyle bu ritüellerde, ama bu psikolojik bir şey. Sen Cenab-ı Allah'a da o psikolojiyle sığın, bak her şey çok daha güzel olacak. Ama hmm, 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 alıyorlar böyle tuk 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 bir şeyler, huu, müzikler çalıyor falan, böyle bu tip şeyleri. Bu da işte o özenti toplum olmaktan kaynaklanıyor. Abi dünyada, hani Türkiye'de, Türkiye'den bahsediyorum. O kadar ülke gezdim, hala geziyorum. En ücra yerlere kadar hemen hemen gittim. Yani Türkiye'deki Müslümanlar kadar dinini bir kenara bırakıp farklı şeylerle meşgul olup onlardan medet uman topluma pek rastlamadım. Hiç rastlamadım. Ateistlerden ve deistlerden söz etmiyorum. Onlar zaten reddediyor, inanmıyor. Ateistin de reddedip inanıp en azından inanana saygı duyanına ben de insan olarak saygı duyarım. Ama kötüleyen, Müslümanlığı kötüleyene ben de saygı duymam. Biliyorsunuz Diamond diye bir tane çocuk, işte otuz yaşındaymış, bizim çocuğumuz sayılır. Peygamber Efendimizle alakalı asılsız iftiralar attı. Şu anda işte Arnavutluğa kaçmış. Ya çocuğa ifade özgürlüğü diyorlar abi. Neyin ifade özgürlüğü ya? Sen bir inanışın Kur'an-ı Kerim'i, Cenab-ı Allah'ı, yani Peygamber Efendimiz'i birbirinden nasıl ayırabilirsin? Ayıramazsın. İftira atıyorsun. Yok ifade özgürlüğüymüş ya bizim ülkemizde. Ya ben İsa'ya böyle bir şeyler dendiğini hani inan duymadım.
Duymadım. Gerçekten bu Hilal'le Haç'ın savaşı ama bunu Müslümanlar idrak edemedi. En kötüsünde muhafazakar camianın en kötüsü dindar annelerin ve babaların bir nesil önce, yani bizim kuşağımızın çocuklarının çoğu doğru düzgün din öğrenmemişler. Özgürlükler ele geçti. Bu Müslümanlar hepten kafayı yedi. Bak çok ciddiyim. Hepten kafayı yedi. Abi özgürlüğü, dininizi, inancınızı rahat yaşayın diye mücadelesini verdik. Dedeleriniz, teyzeleriniz, anneleriniz eziyet çekti. Siz dinden uzaklaştınız. Siz nasıl bir şeysiniz ya? Gerçekten kafayı yemiş. Bir nesil önceki kuşağın çocukları ve onların torunları kafayı yemiş durumda. Ay çok şükür ben evladımı yetiştirdim. Çok şükür benim gelinim, Allah'a şükür. Abi bir Müslüman başını açık ya da kapalı her şeyi yapıyor ama kendi dinine bu kadar uzak ve başka ritüeller, böyle saçma sapan uydurulmuş şeylerle, bir tarihi olmayan sadece kendine göre bir felsefe oluşturulmuş şeylerle medet umuyor. Oysa ki bak Cenab-ı Allah her yerde. Yüce Rabbim dediğin, zaten sen Cenab-ı Allah'ın en büyük mucizesi insan ve ölüm. Bak ben her zaman diyorum Cenab-ı Allah'ın en büyük mucizesi insan ve ölüm. Atıyorlar, tutuyorlar. E dünyanın en zengini Rockefeller adam yüz beş yaşına kadar yaşadı. Nasıl bakıldı, nasıl bakıldı? Söyleyişe göre işte organlarını genç organlarla değiştirdi falan. Ne oldu? yüz beş. Ve ne zaman öleceğini bilmiyor. Ne zaman öleceğimizi Cenab-ı Allah'tan başka kimse bilmiyor. Bitkisel hayata giriyorsun. Doktor diyor ki Allah'tan ümit kesilmez. Artık bekleyeceğiz. Doktor demiyor. O, aa, doktor şunu diyor yani öngörü yapıyor. Yani bu en fazla bir ay yaşar diyor. Benim ablam için de mesela en fazla yarına çıkmaz dedi ama Allah bilir dedi. Ve gerçekten de Allah bildi. Doktorlara göre beyin ölümü gerçekleşmiş. Anlatabiliyor muyum? Beyin ölümü gerçekleşmiş bir olan tam bir hafta yaşadı. Doktor dedi ki yani bize göre yarına çıkmaz. Hatta bana dedi ki çağırın dedi aile bireylerini hazırlayın dedi. Bu hasta ex bize göre dedi. Bu geri dönmez bu hasta. Ama dedi Allah bilir. Bak doktor <laughs> altı okumuş adam. Al öyle hani ne inancı var bilmiyorum. Hani hemşireler de orada hepsi aynı bakış açısından. Allah bilir dediler ve Allah'ın bildiği saatte de bir hafta sonra can verdi. Şimdi ben hep diyorum en büyük mucizesi Cenab-ı Allah'ın ölümken insanların Cenab-ı Allah'tan bu kadar uzaklaşıp Müslümanların uzaklaşıp böyle saçmalıklarla birilerinin kendine göre felsefe diye size yutturduğu şeylerle medet ummak hiçbiri de düzelmiyor. Bak yıllardır ben bunu takip ediyorum. İşim kaç program yaptım. Programlara geldiler ve iflah olmadılar. Bir tane adam var.
O da yogacıydı. Yoga üzerinden. Ben bunun bizim programa gelmişti. Kampına gittim. İsim vermeyeceğim şimdi. Herkes ve beyaz yakalı, hep hani diyoruz ya aydın, üniversite mezunu doktor bu. Herkes nasıl adama böyle. Adam güya Himalayalara çıkmış, bilmem kaç yüz tane kitap yazmış orada. Adamın yaşı buna müsait değil. Himalayalarda bilmem kaç sene orada kalmış, inzivaya çekilmiş, neyse. Adam bir güzel para kırıyordu. Ondan sonra adam şu an sıfır. Geçen bir fuarda gördüm. Kitaplarını satmaya çalışıyor. Yanında böyle üstü başı perişan, bitmiş belli. Oraya buraya atıyor tutuyor. Anlatabiliyor muyum? Yani iflah da olmuyor kimse. Ha, farklı bilimsel açıklaması olan bir şeyi ben dinlerim. Yani mesela enerji olayı çok önemli. Hani insanın pozitif bakması hayata, bunları ben de diyorum. Pozitif bakması, ama hep ne diyoruz? Cenab-ı Allah'a inandığın zaman hayata zaten pozitif bakıyorsun ya. Ne diyoruz? Allah'ım, Allah beterinden saklasın diyoruz. Allah başka dert vermesin. Bunlar bizim ne kadar güzel öğretilerimiz. Hangi yeni nesilde bu cümleleri, cümleleri duyuyorsunuz? Hep şikayet, hep şikayet. İşte bu da diyorum ya, ama İslam'la alakalı, dinle alakalı bir şey varsa İslam diniyle Peygamber Efendimizin hayatı, hadisleri, sünnetleri hurafe hurafe diye çıkıyorlar. Ama böyle saçmalık şeyleri bir de para basıyor millet. Gidiyor. Bunlara kimse tepki göstermiyor. E siz inançları ortadan kaldırırsanız ne olur? Duygusuzlaşırsınız. Mutsuz, depresif. Ondan sonra neden böyle? Evet dedim ya, siz siz olun ne olur çocuklarınıza. Dininizi, kitabını, Allah'ını öğretin, ibadetlerini öğretin. Bak yapmasa da yapamasa da üstüne basıp geçmez, üstünde tepinmez diyorum ya her zaman. Yapmaz, sahip çıkar, ben yapamıyorum, benim dinim falan dersin. Çocuklarınızı camiye götürün. Evde namaz kılın. Benim iki yaşında torunum var. Benim gelinim de benim gibi başı açık. O da namaz kılıyor, oğlum da kılıyor. Çocuk onunla birlikte namaz kılıyor. Hatta sabah çocuklar biliyorsunuz gördüklerini yaparlar. Burada e, kardeşimin balkonunda elinle mangalla böyle yapıyorsunuz ya. Sabah gitmiş eline almış böyle böyle yapıyor. Annesi diyor ki bak diyor nasıl diyor mangal yapıyor diyor ya, mangalın yanmıyor ama böyle.